Murat Soydan, iki Ekim bin dokuz yüz kırk tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Gerçek adı Rüçhan Tezcan olan ünlü oyuncu, eğitim hayatına Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde başladı. Burada ilkokul ve ortaokul eğitimini tamamlayan Soydan, liseyi Edirne'de okudu. Eğitim hayatına İstanbul'da devam eden Murat Soydan, burada İktisadi İlimler Akademisi'nde okurken bir yandan da İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda Türk Musikisi bölümünden mezun oldu. Çalışma hayatına üniversite yıllarında atılan Murat Soydan, bu yıllarda tekelde memur olarak çalıştı. bin dokuz yüz altmış altı yılında askerliğini yaptıktan sonra Perde Mecmuası'nın açtığı yarışmaya katıldı. Tanju Korel ile birlikte yarışmayı kazanan Soydan, kariyerine oyunculukla devam etti. Yeşilçam'ın unutulmaz jönlerinden Murat Soydan, sanat hayatına bin dokuz yüz altmış altı yılında rol aldığı Kolsuz Kahraman adlı film ile başladı. Ünlü sanatçı oyunculuk kariyeri boyunca iki yüzden fazla filmde rol aldı. Bir dönem Sinema Oyuncuları Derneği Başkanlığı da yapan ünlü oyuncu yetmişli yılların jön oyuncularından oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında düzenlenen dokuzuncu Altın Portakal Film Festivali'nde, Atıf Yılmaz'ın Zulüm filminde hayat verdiği Kerem karakteri ile en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Cüneyt Arkın, Fatma Girik, Suzan Avcı, Hülya Koçyiğit ve Türkan Şoray ile başrolü paylaşan Soydan, iki bin on altı yılında hayatını ve rol aldığı yapıtları ele alan bir kitap çıkardı. Aynı yıl, yirmi üçüncü Uluslararası Adana Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü. Dünyanın En Güzel Kadını, Ayşem, Yalan Yıllar, Kahveci Güzeli, Bolu Gözler, Sana Dönmeyeceğim, Nisan Yağmuru, Yarın Başka Bir Gündür gibi pek çok filmin başrolünde oynayan Yeşilçam'ın unutulmaz jönü Murat Soydan, iki kez dünya evine girdi. Soydan, ikinci evliliğini Uğur Tercan ile yaptı. İlk evliliğinden bir çocuğu olan Murat Soydan'ın, Tercan ile olan evliliğinden de iki çocuğu oldu. Usta sanatçının ölüm haberini kızı Mehveş Soydan sosyal medya üzerinden, "Canım babamı kaybettik. Başımız sağ olsun" sözleri ile duyurdu. seksen üç yaşındaki Murat Soydan, geçirdiği kalp krizi nedeniyle on bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinde hayatını kaybetti.